Merhaba kıymetli anne adayları, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte gebeliğin yedinci ayında sizleri neler bekliyor? Bu ay sizlere yine hafta hafta atlamamız gereken testler neler? Doktora giderken hangi soruları sormanız gerekiyor? Beslenmede en önemli dikkat etmeniz gereken durumlar ve son olarak bu ay içerisinde sizi bekleyen sürpriz yeniliklerden bahsedeceğiz ve hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bakalım gebeliğimizin yirmi beşinci haftasında sizleri neler bekliyor? Evet anne adayları, hepiniz hoş geldiniz. Gebeliğinizin yirmi beşinci haftasına gelmiş bulunmaktasınız ve kocaman bir yirmi dört hafta geride kaldı. Artık gebeliğinizin yedinci ayındasınız. Gayet deneyimli, tecrübeli, hatta kıdemli bir gebesiniz şu anda ve şu andan itibaren artık bu ay sizlere yeni sürprizler beklemekte. Özel testler yaptırmanız gerekiyor ve bebeğinizin daha aktif olduğu döneme giriyorsunuz. Aynı zamanda gebeliğinizde ciddi manada yol kat ettiniz. Birinci trimester şikayetleri geride kaldı ama şu anda sizleri ikinci ve üçüncü trimester şikayetleriniz beklemekte. Bunlarla alakalı mücadeleler neler olabilir? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz her zaman olduğu gibi. Artık bu ay itibariyle kurs deneyimlemek isteyen anne adayları ve doğum sonrası eğitim almak isteyen anne adayları için de çok fırsat bir aya girmiş bulunmaktayız kıymetli anne adayları. Evet, öncelikle gebeliğimizin yirmi beşinci haftasında bizleri bekleyen üç tane önemli kan testi var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar nedir? Ne işe yarar? Yapılması ne, ne için önemli? Hadi başlayalım. Birinci testimiz tam kan testi, yani o meşhur hemogram testi. Hemogram testinde kadın doğum doktorlarımız neye bakıyor? Tabii ki de sizin kan durumunuza, yani hemoglobin testi, tam kan testi bizim hücrelerimizdeki kan oranının, kan miktarını öğrenmemizi sağlıyor. Ve buradaki hemoglobin ve hematokrit değerleri hekim için çok önemli çünkü her şey olabilir doğum esnasında. Olası komplikasyonları önlemek adına, hazırlamak, önlemini almak adına bu tam kan takibi önemli kıymetli hanımlar. Ve bir diğer testimiz ise R H tayini testi. Evet, R H tayini nedir? Ne için yapılır? R H tayini pozitif negatif kan uyumsuzluklarında anne ve bebeğe bir zarar gelmemesi adına bu tespit edildiğinde hekimin uygun gördüğü ilaç takviyeleri başlanıyor ve bu da korkulacak bir şey değil. Önlemi mevcut. Basit bir kan testiyle bunun da tespit etmiş olunuyor kıymetli anne adayları. Ve son olarak bu hafta yine önemli bir kan testimiz var. Nedir bu kan testi? ELISA testleri. Bu da cinsel yolla bulaşan hastalıklar, kan yoluyla bulaşan hastalıklar, yani bulaş yoluyla geçen bu H I V, AIDS, hepatit tarzındaki hastalıkların varlığı veya yokluğuyla alakalı yapılan testler. Bu da yine sizden alınan kan örneklerinin çalışmasıyla gerçekleşiyor değerli anne adayları. Ve artık bu ay itibariyle Karnınız biraz daha fazla büyümeye başladı. Bebeğiniz büyüyor, gelişiyor ve artık yavaş yavaş tekmelerini daha derin hissediyorsunuz. Belki aranızda bebeğiyle konuşanlar vardır. Babasıyla birlikte bebeğiyle konuşan anne adaylarımız vardır. Bebeğine şarkı dinletenler, sohbet edenler vardır. Hatta bebeğinizle alakalı ilginç tepkiler yaşadıysanız, deneyimlediyseniz yaşadığınız deneyimleri aşağıdaki yorumlar linkimize yazabilirsiniz değerli anne adayları. Evet, bu aylarda şayet doğumla alakalı eğitimler almak istiyorsanız sizin için kaçınılmaz bir fırsat. Çünkü artık doğum yaklaşıyor. Birinci trimester geride kaldı ve siz şu anda ikinci trimester'ın sonlarına geliyorsunuz. Artık o ilk dönemki şikayetler azaldı ve doğum yaklaşıyor. Doğumun yaklaştığı esnada sizin alacağınız eğitimler doğum için çok önemli ve faydalı olacak. Nedir bunlar? Mesela ağrı kontrolü eğitimi alabilirsiniz. Bunun yanında doğum destek danışmanlarından danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Hamile pilatesi bu dönemde yapılması çok faydalı çünkü bel ağrı şikayetlerinize ciddi manada fayda veren bir uygulama. Aynı zamanda metabolizmanızı hareketlendirir. Bu yüzden hamile yogası da sizin için çok faydalı. Özel nefes teknik egzersizleri yapabilirsiniz. Genelde bunlar çok önemsenmeyen çalışmalardır ama siz önemsiz demeyin. Bunlar doğumda çok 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 ciddi fayda sağlıyor. Örneğin öyle bir derin nefes egzersizleri var ki doğumdaki o ağrı denen duyguyu bile bununla bloke edebilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Doğumda ağrı denen duygunuzu bile kontrol edebilirsiniz. Şayet bununla alakalı video çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup aşağıda yorumlar kısmında bunu da belirtebilirsiniz. Ben sizler için bu videoları çekmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım siz de benim kadar sabırsızlanıyorsunuzdur. Ve geçelim bu haftaki dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli hususa. Evet anne adaylar, artık bu hafta itibariyle sigara içilen ortamlardan uzak duralım. Çünkü sigara sağlığa zararlı ve sigaranın dumanı da sizi rahatsız edebilir, midenizi bulandırabilir, olmayan şikayetlerinizi artırabilir ve siz de rahatsızlık durumu verebilir. Bu sebepten dolayı sigaralı ortamlardan uzak duralım anne adayları ve aynı zamanda e, trafikteki anne adaylarımız da karnınız büyümeye başladı diye emniyet kemeri takmayı sakın ha sakın ihmal etmeyin. Çünkü emniyet kemeri hayat kurtarır. Kendi sağlığınızı ve bebeğinizin sağlığını önemsiyorsanız kesinlikle emniyet kemerini takalım dedikten sonra yine bu haftalarda anne adayları pastörize edilmemiş gıdalardan uzak durmaya devam ediyoruz, öyle değil mi? Çünkü bunlar zararlı bakterileri bünyemize katabilirler. Bu sebepten dolayı bunlardan uzak duruyoruz ve artık bebeğimizin gelişimine katkı vermesi açısından proteinden de zengin beslenmeyi ihmal etmiyoruz. Yani süt ve süt ürünlerini tüketmeye özen gösteriyoruz. Bunun yanında proteini yine etlerden, sığır eti, koyun eti, tavuk eti ve benzeri etlerden, balık eti bunlardan alabiliriz. Şayet et sevmiyorsak Vejeteryan tarzında diyetle besleniyorsak ise protein içeren sebze ve bakliyatlardan günlük protein ihtiyacımızı karşılayabiliriz değerli anne adayları. Evet, umarım videomdan sıkılmıyorsunuzdur. Ben sizlere e, anlatmaktan sıkılmıyorum. Aksine ben bu videoları hazırlamaktan çok ama çok keyif alıyorum. Umarım sizler de dinlerken keyif alıyorsunuzdur. İçinizde merak ettiği soruları olan varsa aşağıda yorumlar kısmına yazabilir ve sizleri bekletmeden yirmi yedinci haftamıza geçelim. Evet kıymetli anne adayları, yirmi yedinci haftamıza hoş geldiniz. Bu hafta yine önem göstermemiz gereken durumlar var. Yaşam tarzımızda özellikle yine sıvı tüketimine özen gösteriyoruz. Sıvı kaybımız olduğunda yerine koyuyoruz. Bunun yanında bol hareket ediyoruz. Hareketli olduğumuzda bel, bel bölgesindeki bu ağrı yığılmalarını biraz hafifletebiliriz. Evet, yanlış duymadınız. Hareket ettiğimizde bedenimizin o enerji akışını sağladığımızda vücudumuzda bizi halsiz bırakan, yorgun bırakan şikayetleri azaltmamız mümkün. Ama burada da yine önemli bir detay var. Bedenimizi zorlamayacağız. Çünkü artık normal bir beden değil bu, hamile bedeni, hamile bedeni, yani artık karnınızda bir canlı taşıdığınız için kendimizi zorlamadan hafif egzersizlerle gebeliğimizi yürütelim kıymetli anne adayları. Yine bu haftalarda şiddetli hissedilen şikayetlerden bir tanesi ise reflü ve mide şikayetleri. Yani bu bebeğinizin büyümesiyle birlikte e, mide ve yemek borusuna yapılan e, basınçtan dolayı yemiş olduğunuz yemeklerin kokuları, belki sıvılar ağzınıza ya da e, genizinize geliyor olabilir. Bunlar e, normal şeyler ve bunların olmaması için ya da bu şikayetlerin azalması için baharatlı ve yağlı yiyeceklerden uzak durabiliriz kıymetli anne adayları. Buna ek olarak yemek yedikten sonra sırt üstü yatmamaya özen göstermeliyiz. Yani asgari şöyle bir kırk beş derece altmış derecelik açılarda böyle uzanacaksak bu şekilde uzanalım. Yani en azından yediğimiz ağzımıza geri gelmesin kokusu veya sıvısı ve bu şekilde küçük basit yöntemlerle reflü ve mide şikayetlerimizle e, mücadele etmeyi seçelim. Evet kıymetli anne adayları, bu hafta var olan bir özel durum ise bebeğimizin rahimde hissetmiş olduğunuz kasılmalar böyle dalga şeklinde olabilir. Bu, bunlar ara sıra gelebilir. Bunlar sizi kaygılandırmasın. Bunlar Braxton Hicks kasılmaları, doğum anında doğumunuzu rahat bir şekilde, normal doğumunuzu rahat bir şekilde gerçekleşmenize fayda sağlayan kasılmalar. Yani bir nevi doğum öncesi hazırlık diyebiliriz bunlara. Ama bunlarla alakalı da çok ama çok önemli ve ince bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Yani bu kasılmalar böyle düzensiz gelir. Şayet birden lokal bir şekilde sürekli e, tekrarlayan, durmayan, şiddeti artarak ve e, sabit bir şekilde ilerleyerek mevcut olan bir kasılma ve ağrı şikayeti hissederseniz kesinlikle hemen hekiminize başvurun. Çünkü bunların azalması belki bazı problemlere işaret edebilir veya etmeyebilir. Yine burada hekime görünmeyi atlamayalım kıymetli ana adayları.
Bu Braxton Hicks kasılmaları ara sıra gelir, düzensiz olur ama bu düzene bindiğinde hekime gitmeyi ihmal etmiyoruz değil mi? Ve bu hafta yine beslenmemize dikkat özen gösteriyoruz. Artık karnımız büyümeye başlıyor. O ilk dönemlerdeki kadar hürce özgürce yiyemiyor olabilirsiniz ve e, bu sebepten dolayı porsiyonlarınızı mümkün mertebe azaltıp ve sıklaştırarak tüketebilirsiniz. Buna ek olarak yemiş olduğunuz beslenme ürünlerinde paketlenmiş gıdalardan yine uzak durmaya devam edelim. Niye? Çünkü paketlenmiş gıdalar ve rafine şekerinden yoğun gıdalar hızlı acıkmanıza sebep olur ve hızlıca kan şekerinizin düşmesine sebep olur. Bu sebepten dolayı sizleri daha uzun süre tok tutacak ve daha az miktarda yediğinizde sizi daha uzun ömürlü tok tutacak beslenme ürünlerini tüketmeye özen gösterelim değerli anne adayları. Ve bu hafta bebeğinizle kendinizi dinlemeniz için çok ama çok e, imkan veren bir hafta. Yani bebeğinizle sohbet edebilirsiniz, onunla konuşabilirsiniz, ona güzel hikayelerden, güzel geleceklerden bahsedebilirsiniz ve bilmiyorum, kabul ederseniz ben sizlere bir bebeğinizle konuşma e, videosu da hazırlamak isterim. Yani bebe bebeğinizle konuş, bebekle iletişime, bebekle anne karnında iletişime geçerken bebek ile anne karnında iletişim videosu çekmemi istemez misiniz? Şayet böyle bir videonun çekilmesini istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına muhakkak belirtin ve ben bunları dikkate alarak sizlere uygun bir video hazırlamak istiyorum kıymetli anne adayları. Ve yirmi altıncı haftayı da geride bıraktıktan sonra bakalım yirmi yedinci haftada sizleri neler bekliyor değerli anne adayları. Ve yirmi yedinci haftaya geçiyoruz. Evet, yirmi yedinci haftaya hoş geldiniz. Umarım keyiflisinizdir ve videodan sıkılmıyorsunuzdur. E, videomu eğer bu videoyu beğendiyseniz abone ol kısmına abone olabilir ve diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Evet kıymetli ana adayları, yine bu ay içerisinde yirmi yedinci haftada dikkat edilmesi gereken bazı önemli hususlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bazen küçük farkındalıklar büyük hayatları kurtarabilir. Bu yüzden bunları çok dikkatli dinleyin. İsterseniz bu videoyu not alıp bu kısmı yeniden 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 dinleyebilirsiniz. Evet, sizleri çok bekletmeden hızlıca geçelim bakalım. Ee, bu süreçte atlanmaması gereken, dikkat edilmesi gereken hususlar nelermiş? Evet, bir. Artan vajinal akıntı. Evet değerli anne adayları, anormal bir şekilde, şiddetli bir şekilde artan vajinal akıntınız var ise ve bu hemorajik yani kanamalı bir şekilde oluyor ise şayet kesinlikle bir hekime görünmenizde fayda var. Bu bazı problemlerin sebebi olabilir. iki. Bir diğer önemli husus ise bebeğin rahimde baskı yapması, yani bebek kendini aşağıya doğru itiyor gibi hissediyorsanız bu da bu da atlanmaması gereken önemli bir husus. Yine bu tip şikayet yaşıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle hekiminize görünmenizde fayda var kıymetli anne adayları. Ve üçüncü olarak Bu süreçten itibaren dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli husus ise az hareket. Yani o bebeğinizin karnında hissettiğiniz o hareket durumlarında herhangi bir azalma hissediyorsanız muhakkak doktora görünün değerli anne adayları. dört. Evet. Bir diğer husus ise atlanması gereken yüksek e, şiddetle artan kramplar. Bu karnınızda, e, rahminizde artan şiddetli e, kramp şikayetleri de yine e, sizin doktora görünmeniz gereken, acil doktora görünmeniz gereken bir diğer önemli husus. Yine e, bu hususu da atlamayın kıymetli anne adayları. beş. Yüksek ateş. Evet kıymetli ana adayları, ateş zaten normalde çok önemli bir şikayet. Özellikle bu pandemi süresi, yani bu korona döneminde bu şikayet çok ama çok daha fazla önemli. Gerçi umarım siz bu videoyu izlerken belki e, dünya bu korona belasından kurtulmuş olur ama korona olsun veya olmasın yüksek ateş şikayetlerinde e, hekime gitmeyi önemsiyoruz. Ve son olarak da e, görmede bulanıklık ve şiddetli baş dönmesi şikayetleri hekime görünmenizde fayda olacak, atlanmaması gereken çok ama çok önemli hususlardan bir tanesi. Umarım bu haftadan da e, bu, umarım bu haftada sizlere bak, önemli farkındalıklar kazandırmışızdır değerli anne adayları ve Ve sizleri daha fazla bekletmeden son haftamıza yirmi sekizinci haftaya geçelim. Bakalım yirmi sekizinci haftada sizleri neler bekliyor. Evet kıymetli anne adayları, videomuzun sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Ben sizlere bu videoyu hazırlamakta gerçekten çok ama çok keyif alıyorum. Umarım siz de bu videoyu izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Evet, gebeliğimizin adım adım sonlarına doğru ilerlemekteyiz. Bu haftada önemli hususlardan bir tanesi bu karnımızdaki kasılmalar, yani rahimdeki kasılmalar. Bu hafta en önemli hususlardan bir tanesi de bebeğinizin artık düzenli bir şekilde hareketli olması ve karnınızda meydana gelen, rahminizde meydana gelen bu kasılma durumları. Yani ortalama iki saat içerisinde ondan az ise bir probleme işaret olabilir. Yani ne yapmamız lazım? Artık biraz daha kendimizi dinlememiz lazım. Yani artık karnımızdaki bu hareketleri takip etmemiz lazım. En azından şunu yapabiliriz. En azından karşımızda bir saat olabilir belki. Belki telefonumuzun saat, belki telefonumuzun saatine bakabiliriz. iki saat içerisinde e, ortalama on hareket olması gerekir değerli anne adayları. Bunun azlığı olması durumunda muhakkak bir hekiminize görünmenizde fayda var. Evet, videomuzun sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.